Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe, Alanya'da yağmurun etkisini göstermesiyle üreticilere mağdur olmamaları için uyarı yaptı. Tarsim sigortasının önemine değinen Göktepe, özellikle örtü altı üreticilerin bu konuya dikkat etmesi gerektiğini belirtti.
Malum önümüz kış günleri yaklaştı. İlk yağmurumuz yağdı. Çok şükür bereketli olsun inşallah. İlerleyen günlerde şiddetli yağmur, sonrasında oluşabilecek don, dolu, rüzgar, fırtına, hortum gibi nedenlerle sel ve su baskını gibi durumlar ortaya çıkması halinde üreticilerimiz mağdur olmaması için mutlaka tarım sigortasını yaptırmalarını rica ediyorum. Özellikle örtü altında üretim yapan üreticilerimiz bu hususta hassasiyet göstersinler. Odamıza da gelsinler, bizlerden teknik hizmet alabilirler. Odamızın ayrıca yapmış olduğu protokol var. Tarsim sigortası yapan bir tane kuruluşla, Konaklı'da Özkaya Sigorta'yla. Burada da üreticilerimiz %15 daha bir indirim alacaklardır.